Sevgili öğrenciler, kıymetli Eyüp Sultanlılar, on sekiz Mart Çanakkale Zaferi kutlamalarına hoş geldiniz. Türkler Çanakkale'yi zorlayan, çağının en ileri tekniğine sahip güçler karşısında adeta bir kale gibi dikilmişlerdir. İşte bizler bugün bu kutlu ve yüce zaferin mimarlarını anarak kazandıkları şanlı zaferi bir kez daha kutlayacağız. Bizler bugünleri yıllar öncesinden kazanıp bize armağan eden atalarımıza çok şey borçluyuz. Çanakkale Savaşı sırasında ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum diyerek askerlerini şahlandıran Mustafa Kemal Atatürk ile Çanakkale'de vatanı ve namusu için savaşıp şehit olmuş askerlerimiz ve geride kalanları saygıyla anıyoruz. İnlesin top sesleri, yeri göğü ne çıkar? Zaferle noktalandı bütün bu saldırılar. Mehmetçik'teki inanç, komutanında deha, süngüler zafer yazdı, ikan ile yıldızlara. Efendim, şimdi Simurg Genç Akademi öğrencilerimizden Yasemin Aras'ı Dur Yolcu adlı şiir okuması için sahneye davet ediyorum.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son zafer parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını akıttığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin yaptığı bu tümsek, amansız çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Efendim, şimdi de genç akademi öğrencilerimizden Sıla Akarlar'ı Çanakkale Şehitleri adlı şiir okunması için sahneye davet ediyorum.
Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin. Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Kafa göz, gövde bacak, kol çene parmak, el ayak. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Sana dar gelmeyecek makberi kimler yazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Saldırdı Mehmetçikler, Allah Allah diyerek, mermisi tükenince süngüsünü çekerek. Boğaz'da tarih yazdı, kendi de tarih oldu. Savaşan düşman bile Mehmet'e saygı duydu. Evet, son olarak Simurg Genç Akademi Tiyatro Kulübü öğrencilerimizin hazırladığı Çanakkale bin dokuz yüz on beş adlı tiyatro oyununu izliyoruz. İyi seyirler dileriz.
Duyduk, duymadık demeyin. Ey ahali! Ecdat yadigarı vatanımıza saldıranlara haddini bildirmek için, devlet için, millet için, vatan için, teninde canı, kalbinde imanı, dizinde dermanı bulunan herkes bugün öğlen vakti çarşı caminin avlusunda toplansın. Duyduk, duymadık demeyin. Sevkiyat var. Duyduk, duymadık demeyin. Küftar üstüne mukaddes cihat ilan edilmiştir.
Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşlardaydım. Mukaddes cihat dediler. Galiçya'ya çağırdılar. Sina'da, Süveyş'te vuruştuk. Mukaddes cihat dediler. Allahu Ekber dağlarında karlara gömüldük. Şimdi de Çanakkale diyorlar. Yaşlıyım ama ihtiyar değilim. İnanan insan ihtiyarlamaz. Kolum Sina çölünde kaldı. Canım Çanakkale sırtlarında kalsa çok mu? Kabul etmediler. Yerime oğlum Salih'im gidecek. Benden kalan boşluğu Salih'im dolduracak.
Çanakkale'de harp çok çetin geçiyor diyorlar.
Evet, hepimize ihtiyaçları var. Baba.
Gençler, hepiniz mi?
Hepimiz.
Çanakkale'ye mi?
Çanakkale.
Affet oğlum. Affet Salih'im, gelemedim. Yerimi dolduracaksın Salih.
Benden sonra da oğlum.
Oğullarımız.
Sonra da torunlarımız.
Sonra da torunlarımız.
Düşmana mezar olacak toprağımız.
Sen hiç merak etme baba. Elbet cepheleri boş bırakmayacağız.
Keşke anam da göreydi yiğidini. Git artık Salih'im.
Hakkını helal et baba.
Helal olsun oğlum. Helal olsun. Benim için de kurşun sıkın gavura. Artık eviniz yok. Barkınız yok, hiçbir şeyiniz yok. Tüm varlığınızla cephenin malısınız. Gidin artık.
Elveda baba.
Gidin artık. Elveda Salih'im. Güle güle oğlum. Aslan oğlum.
Çanakkale'de harp çok çetin geçmekte. Düşman boğazımıza dayandı. Verdiğimiz şehitlerin sayısı on binleri aştı. Şimdi vazife sırası bizde. Peki ya ben ölürsem ne olacak? Karım, bebeğim bensiz ne yapacak?
Ne var ne yok bey?
İyilik, iyilik hanım.
Ne oldu bey? Sende bir hal var. Söyle hele, ne oldu?
Ağlamayacağına, üzülmeyeceğine söz verirsen anlatayım.
Söz, ağlamayacağım. Çabuk anlat. Ne oldu?
Düşmanlar, düşmanlarımız boğazımıza sarılmaya Çanakkale'ye geliyorlar. Vatan evlatlarından yardım bekliyor.
Öyle mi? Çok mu görmüşler mutluluğumuzu?
Hani ağlamayacaktın, söz vermiştin.
Ağlamıyorum ki. Ne zaman gidecekmişsiniz?
Hemen.
Allah size güç versin Mehmet'im.
Elveda Emine. Bu sevda başka sevda. Yurt aşkı derler buna. Hani olur da Çanakkale'den sağa dönemezsem ya. Bebeğim beni sorduğunda her şeyi anlat ona, olur mu? Dün deden, bugün de baban şerefli vatan yolunda şehit oldu de. Yurt sevgisinin büyüklüğünü anlat ona. Anlat ki o da her şeyden yüce tutabilsin yurdunu ve bayrağını. Zamanı geldiğinde o da canını ver, canını vatanı için vermeye hazır olsun.
Sağ salim döneceksin inşallah.
Benim gitme vaktim gelmiştir. Allah'a emanet ol.
Dur, gitme. Az bekle.
Nedir bu?
Bu mendil benim namusumun ve sana bağlılığımın sembolü. Bu bayraksa yüce milletimizin ve bağımsızlığımızın sembolü. Bunu düşman ayakları altında çiğnetme. Beni ve çocuğumuzu merak etme. Biz senin sağ salim ve zaferle köye dönmeni bekleyeceğiz. Haydi git, git artık. Bir an önce vatanın imdadına yetiş.
Allah senden razı olsun hanım. Vatan işte böyle analar ve kendine sadık evlatlar ister. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Ana!
Efendim?
Duydun mu? Ça- savaş başlamış.
Allah yardımcıları olsun inşallah.
Amin inşallah. Ana, abimi alırlar mı acaba?
Hiç bilmiyorum.
Ana! Ana! Ana!
Efendim yavrum.
Demin muhtar haber getirdiydi, duydun mu?
Hasan'a bir şey mi oldu?
Yok ana, ağam iyiymiş. Çanakkale'de savaş çok çetin geçiyor diyorlar. Eli silah tutan herkesi askere çağırıyorlarmış. Ben de gidiyorum ana.
Allah'ıma şükürler olsun bugünleri bana gösterdi. İki oğlumun ikisi de vatan yolunda savaşa gidiyor.
Ana, ne diyorsun? Abim zaten kaç aydır asker. Bir de ben gidersem bu evde erkek kim olacak?
Babanız öldüğünde size hem analık hem babalık ettim. Sizin yokluğunuzda yine bu evin erkeği ben olurum.
Ana. Ana.
Bana bak, korkuyor musun yoksa?
Korkmuyorum. Korkmak ne demek ana?
Korkma oğul, korkma sakın. Allah bu millete korkmayı, hele hele vatan yolunda savaşmaktan korkmayı haram etti. Bil ki sadece Allah'tan korkanın kalbine başka korku girmez. Eğlenecek zaman değildir. Git nişanlınla halalleş, yola koyul.
Peki ana. O zaman sen de ağlama. Madem beni gönderiyorsun arkamdan ağlama.
Bu gözyaşları üzüntüden değil gururdandır. Ben iki oğlumu da vatan, vatan yolunda savaşa gönderen bir Türk kadınıyım. Gururluyum elbet. Oğlum, sizi el üstünde göster- gönderiyorum askere. Oradan ya el ele gelin ya da al bayrağı sarılı eller üstünde gelin. Her iki şekilde de onurunuzla döneceksiniz bana.
Ana!
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni.
Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular Beni. Of gençliğim eyvah.
Arkadaşlar, arkadaşlar duydunuz mu? Çanakkale'de savaş başlamış.
Bu kadarı da fazla ama.
Ya gittikçe de şiddetleniyormuş söylediklerine göre.
Hedefleri boğazı geçip üstünlük sağlamak. Ama başaramayacaklar.
Doğru dedin Aziz. Belki sizin gibi çetin savaşamayız ama elimizden ne gelirse yapmaya hazırız. Değil mi kızlar?
Evet, gerekirse çorapla diker göndeririz. Çamurlu yollara düşe kalka cepheye mermi de taşırız.
Hele bir durun, olayın aslı neymiş onu öğrenelim.
Muallimler konuşurken duydum az önce. Düşman gemisi son hızla boğaza doğru ilerliyormuş. Sayımız da, cephanemiz de azmış. Ülkenin durumu kötü anlayacağınız. Öğrencilere söylemeyelim falan diyorlardı.
Böyle bir şey bizden saklanır mı? Hele ülke bu durumdayken. Alay mı ediyorlar bizimle?
Onlar tutsa da durmayız ki zaten burada. Vatanımızı o alçaklara tabii ki teslim etmeyeceğiz.
Bize de ihtiyaç var orada. Canını feda etmen gerekiyor deseler bir dakika düşünmem ederim. Bayrağımın eller üstünde durması gerekirken ayaklar altına alınmasına izin veremem.
Tamam, sakin olun biraz. Elbette oturup burada beklemeyeceğiz. Hadi kalkın.
Nereye gidiyoruz?
Müdürle konuşmaya.
Evet, daha fazla vakit kaybetmeyelim. Yürüyün.
Hayırdır gençler? Oturun hele bir oturun. Sesiniz ta aşağıya kadar geliyor. Ne bu heyecan, ne bu gürültü. Bir derdiniz mi var?
Çanakkale, Çanakkale'de savaş başlamış. Biz artık burada durmak istemiyoruz.
Ya. Demek öğrendiniz.
Evet, ne gerekirse yapmaya hazırız.
Evet, hazırız. Hem siz öğretmiştiniz bize yara sarmayı ve dikiş dikmeyi. Gerekirse cephede doktorluk yapmaya da hazırım.
Bir insanın yurdunu tehdit eden, onun canını da tehdit eder demiştiniz bize. Biz bu tehdidi savunmak için gitmek istiyoruz.
Sizden saklamaya çalıştık fakat öğreneceğinizi de biliyorduk. O halde vatan sizin gibi gençlere emanet olsun. Şayet gidip de dönemezseniz veyahut şehit olursanız şunu bilin ki başta Galatasaray Lisesi olmak üzere yurdun bütün liseleri, bütün halk sizinle gurur duyacak ve isimlerinizi tarih her zaman saygıyla anacaktır. O zaman hakkınızı helal edin çocuklar.
Helal olsun.
Helal olsun.
Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. On Ateşliler gidiyor. Kızların gözü yaşlı.
Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi on yediye.
Gidiyorum gidemiyorum. Sevdim terk edemiyorum. Sevdim pek gönüllü, gönlünü edemiyorum.
Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi on yediye.
Galipoğlu Hasnun,
Galatasaray Kulübü'nün en iyi futbolcusuydu. Hayallerini bırakıp Çanakkale'ye gitti. Şehit düştü.
Alioğlu Aziz,
Mektebi terk edip cepheye koştu. Maalesef o da şehit oldu. Babasının şiirlerinde kahraman olarak yaşamaya devam etti.
Agop Elmasyan,
Doktor olarak katıldı muharebeye. Bombardımanlar altında yaralıları tedavi ederken şehit düştü. Birçok cana nefes oldu ama kendi nefesini yetiremedi. O da şehadet şerbetini içti.
Enveroğlu Mehmet,
Gönüllü olarak gitti cepheye. Elinden gelenin fazlasını yaptı. Lakin şehit oldu. Şimdi o da tüm şehitler gibi cennete alada.
Az önce adını okuduğum öğrenciler ve daha nicesi Çanakkale'de şehit olmuştur. Biz Çanakkale'de bir Darülfünun gömdük. Ruhları şad olsun.
Selamünaleyküm kızım.
Aleykümselam. Buyurun.
Benim adım Reşat. Yüzbaşı Reşat. Çanakkale'de harp etmekte olan Hasan'ın evini sordum, burasıdır dediler.
Doğru demişler. Hayırdır inşallah.
Sen Hasan'ın nesi olursun?
Karısıyım ben.
Peki Hasan'ın kardeşiyle anası nerededir?
Onlar birazdan gelirler. İnşallah hayırlı haberleriniz vardır.
Savaştan dönen insanın söyleyeceklerinde hayır da şer de çoktur.
Anlatın lütfen.
Anlatacak çok şey var.
Kolunuzu savaşta mı kaybettiniz?
Ben bu kolumu vatanıma hizmetin bir nişanı olarak Çanakkale'de bıraktım. Üstelik Çanakkale'de bırakılan canların yanında benim kolumun bir değeri yok.
Çok mu şehidimiz var?
Çok ne demek? On binlerce.
Düşmanın kaybı yok mu peki hiç?
Düşmanın kaybı da elbet bizimkinden az değil.
Benim kaynım Ali. O da daha on sekizinde. Çanakkale'de harp ediyor.
Ali'yi bilirim. Hasan deyivermişti.
Ali nasıl? İyi mi?
Bir ay kadar önce Hasan'ı ziyarete gelmişti. En son o zaman görmüştüm. Bir daha da görüşmek kısmet olmadı.
Ana! Bir misafir geldi.
Hoş geldin yavrum, buyur.
Selamünaleyküm anacığım.
Aleykümselam.
Bazı haberlerim vardır size. Lakin suyunuz varsa uzak yoldan gelmekteyim.
Elif, kızım, bir tas su getir, misafirimiz var. Buyur otur sen.
Sağ olasın anacığım. Siz Çanakkale'de harp nasıl geçmektedir bilir misiniz?
Mektuplardan biliriz.
Anlatılanlardan biliriz elbet.
Çanakkale'de harp başladığından beri çarpışmaktayım. Emrimdeki birliklerle beraber çok çetin mücadelelere girdik. Oğlum Hasan da benim birliğimdeki onlarca Türk neferlerinden bir tanesidir.
Hasan'ın komutanı mısınız? O nasıl, iyi mi?
Bir gün cephedeydik.
Buyurun.
Sağ olasın kızım. Mevziye isabet eden top mermisi Hasan'la ikimizin arasına düştü. Şarapnel parçaları benim kolumu kopardı. Yere yığıldım. Hasan üstü başı kanlar içinde olmasına rağmen ayağa kalktı. Düşmanın üzerine koşmak istedi. Bana bağırıyordu. Komutanım kalk. Durma kalk. Şehit olmak yakındır. Allah şahidim. Bütün çabayı sarf ettim. Lakin parmağımı bile kıpırdatamadım. Hasan durmadı. Düşmanın üzerine koşmaya devam etti. Makinalı tüfek mermileri Mehmetçiği jilet gibi kesip atıyordu. Ama Hasan yıkılmadı.
Peki ya sonra? Dönebildi mi geriye? İyileşebildi mi yaraları?
Hasan dönmedi. Şehit oldu.
Hasan!
Aa! Hasan'ım!
Başınız sağ olsun. Allah hepimize sabır versin.
Vatan sağ olsun. Söz vermiştim. Oğullarım öldüğünde ağlamam demiştim.
Bu vatan sizin gibi anaların ve kadınların omuzları üstünde yükselecektir. Yetiştirdiğimiz evlatlar bu vatanı ilelebet savunacaktır. Bizden sonra gelecek nesilse ecdadıyla övünecektir. Hürriyetin ne fedakarlıklarla kazanıldığını bilecektir. Vakti geldiğinde onlar da vatanı, vatanı için canlarını göz kırpmadan verecektir. Tekrardan başın sağ olsun anacığım.
Vatan sağ olsun. Hasan! Oğlum!
Eyledim eyledim, höllük eyledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare.
Hasan'ım!
Efendim, Eyüpsultan Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğümüze bağlı Simurg Genç Akademi'nin hazırlamış olduğu Çanakkale Zaferi programımız sona ermiştir. Emeği geçen tüm öğrencilerimize teşekkür eder, saygılarımı sunarım.